Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte elbasan tava yapıyoruz. Elbasan tava biliyorsunuz çok meşhur bir kuzu eti yemeği. Benim anneannem özellikle bayram günlerinde yapmayı çok severdi. Çok lezzetli, çok ihtişamlı oluyor. Tam bir davet sofrası için ideal bir yemek diyebilirim. Duyunca sakın gözünüz korkmasın. Yapması da aslında son derece pratik ve çok az malzeme ihtiyacınız var. Hadi gelin ilk önce malzemelere göz atalım. Ondan sonra da yaparak devam edeceğiz. 800 gram kuzu kol kullanıyorum. 2 su bardağı süzme yoğurt, 3 tane yumurtanın sarısı, yaklaşık çeyrek su bardağı kadar sıvı yağ, 3 yemek kaşığı tereyağı, yarım su bardağı un kullanacağım. 10 tane arpacık soğan kullanıyorum. Eğer ben tek tek arpacık soğanları soymakla uğraşamam derseniz bir iri soğan da kullanabilirsiniz. 2 su bardağı su kullanacağım. Biraz tuz, biraz da karabiber kullanacağım. İşte malzemelerimiz bu kadar. Önümde bir tane şöyle bir tencerem var. İçine sıvı yağ alıyorum ve de tereyağını alıyorum. İlk önce etleri mühürleyerek başlıyoruz yemeği yapmaya. Şöyle tereyağı da aldım. İkisinin iyice eriyip kızmasını bekleyeceğim. O sırada ben de önümdeki etleri tuz ve karabiberle birlikte güzelce baharatlandırıyorum. Bu arada şu kullandığım mor kaseleri çok sordunuz. Ben de bayılarak kullanıyorum. Muda Konsept'ten aldım. Aklınızda bulunsun. Çok güzel şeyler var. Gidip bakmanızı tavsiye ederim. Şöyle etleri, hatta bunu elimle yapmak daha kolay oluyor. Çeviriyorum. Ve de tekrar biraz üzerinden tuz gezdiriyorum. Ben etleri kemikli olarak kullanıyorum. Bence kemiği güzel bir lezzet katıyor. Ama isterseniz kemiklerini kasabınıza aldırabilirsiniz. Yine büyüklük olarak da avuç içi büyüklüğü olarak düşünebilirsiniz. Etler tamam. Yağ biraz daha ihtiyacı var. Güzelce kızmasını istiyorum. Kızdıktan sonra mühürleyerek devam ediyoruz. Yağ gördüğünüz gibi güzelce kızdı. Şimdi etlerimi içine bırakıyorum. Ve her bir tarafını yaklaşık 3'er dakika olmak suretiyle güzelce kızarana dek mühürlüyorum. Etlerin her iki tarafı da güzelce kızardı. Şimdi içine arpacık soğanları ekliyorum. Şöyle bir spatula yardımıyla çeviriyorum. Biraz etlerle birlikte harmanlıyorum. Ve de şimdi içine suyunu ekliyorum. Suyu da şöyle tencereye ekliyorum. Zaten tencere çok sıcak olduğu için su hemen kaynadı. Ondan artık altını kısabilirim. Kapağını da kapatıyorum. Ve etler güzelce pişene kadar yaklaşık 1-1,5 saat onları kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Ondan sonra devam ediyoruz. Etler tam 1,5 saat pişti. Ondan sonra onun kapağını açtım, altını kapattım. Şimdi bir sonraki adıma geçebiliriz. Önüme bir tane fırın kasesi alıyorum. Ve de etleri suyunu geride bırakarak ve de soğanları fırın kasesinin içine aktarıyorum.
Etleri ve soğanı aldıktan sonra şimdi sosunu hazırlayarak devam ediyoruz. Şu fırın kabını bir köşeye alayım. Önüme büyük bir kase aldım. İçine süzme yoğurdu ilave ediyorum. Bunu yaparken süzme yoğurt kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer evde yoksa bile bildiğimiz yoğurdu bir tülbentin üzerinde süzgeçte bir 15-20 dakika bekletin. Böylece süzme yoğurdunuzu kendiniz evde elde edebilirsiniz. Yumurta sarısını ekliyorum. Yumurta beyazlarını yarın sabah ya da yaptığınız ertesi sabahı omlet olarak omlet yapmakta kullanabilirsiniz. Unu ekliyorum. Ben sosuna da biraz tuz eklemeyi seviyorum. Çünkü şimdiye kadar sadece etleri mühürlerken tuz ekledik. Yemek tuzsuz olmasın diye biraz tuz, biraz da karabiber ekliyorum. Şimdi ilk önce her şeyi güzelce bir çırpıyorum. Her şeyin güzelce karıştığını gördükten sonra, mesela şu anda karıştı. Tencerede kalan et suyundan da yavaş yavaş azar azar, yumurtaların pişmesini istemiyoruz, ondan azar azar ekliyoruz. Çırparak ekliyorum ve sosu biraz daha akışkan sıvı bir hale getiriyorum. Şöyle güzel akışkan kıvamda bir sos oldu. Yaklaşık 1,5 su bardağı kadar et suyu ekledim. Geriye biraz et suyu kaldı. Büyük ihtimalle sizin de kalacaktır. Aman bunu sakın atmayın. Soğuduktan sonra buz kalıplarına alın. Difrizde dondurun. İhtiyacınıza göre pilavlarınızda, çorbalarınızda, yemeklerinizde kullanın. Çünkü bu et suyu şu anda inanılmaz lezzetli. Şimdi geldik fırına atmadan önce son işleme. Şöyle etleri önüme aldım. Sosu her bir tarafından güzelce üzerine döküyorum. Bu sos yemeğe inanılmaz bir lezzet katacak. Çok güzel kızaracak. Kızardığı için görüntü olarak da muhteşem gözükecek. Çıktıktan sonra tam bir şölen olacak. Hepsini güzelce boca ediyoruz. Şöyle bütün kaseyi sıyırıyorum. Fırınımı 20 dakika önceden açmıştım. O güzelce ısındı. Şimdi etleri 180 derece fırına vereceğim. Ve de üzeri güzelce kızarana kadar pişireceğim. Zaten etler pişti. Onda bir problem yok. Sosun kızarması bizim için önemli. Kızardıktan sonra yemeğimiz hazır olacak. Elbasan tava fırında da 15 dakika kaldı. Üzeri inanılmaz güzel kızardı. Çok iştah açıcı gözüküyor. Kızardığını gördüğünüz zaman fırından alabilirsiniz. Fazla da pişmeye, yakmaya gerek yok. Şimdi hemen bir parça tatmak istiyorum. Şöyle minik bir parça önümdeki tabağa alayım. Elbasan tava ile birlikte ne servis edebilirsiniz? Yanına sade bir pirinç pilavı çok güzel olur. Benim üzümlü cevizli pilav tarifim vardı. Onu yapabilirsiniz. Güzel bir patates yemeği güzel olur. İsterseniz sebzelerle servis edebilirsiniz. Biraz daha hafif olsun diye. Öncelikle şunu söylemeliyim. Daha keser kesmez et inanılmaz güzel pişmiş. Lime lime hemen kemikten ayrılıyor. Tadına da bakalım.
Et hakikaten çok güzel pişmiş. Yumuşacık, ağızda dağılıyor. O yoğurtlu sosunun verdiği lezzet bence bambaşka. Umarım siz de evinizde elbasan tava yapmayı denersiniz. Gördüğünüz gibi pişirmesi biraz uzun sürüyor ama yapması hiç zahmetli değil. Çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer yaparsanız fotoğraflarını çekip her zamanki gibi Instagram'da idil tatari etiketiyle paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.